Değerli izleyenler, Türkiye'de korona önlemleri sıkılaştırılıyor. Evet, yayılmayı önlemek ve dış ülkelerden gelen haberler üzerine de daha da bu önlemlerin daha önceden alınması için kollar sıvandı. İçişleri Bakanlığı genelgesiyle yurt genelindeki eğlence mekanları yarın on sıfır sıfırdan itibaren geçici olarak ileri bir tarihe kadar kapatılıyor. Eğlence mekanlarındaki yakın durum ve insanların birbirine bu virüsü bulaştırma imkanının yoğun olması sebebiyle diskotek, bar ve bunun gibi pavyon gibi işletmeler yarın saat on sıfır sıfırdan itibaren kepenk kapatacak. Evet, Türkiye'de önlemlerini alıyor. Biliyorsunuz İran'dan, İtalya'dan ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden çok kötü haberler geliyor. Türkiye bunlardan ders çıkarmış vaziyette ve bu felakete karşı etkin ve sıkı önlemlerini gerçekleştiriyor. Özellikle Umre'den gelen beş kişide daha korona tespitinin yapılması bu işi ne kadar ciddiye aldığımızı gösteriyor. Ümre'den gelenler öğrenci yurtlarında misafir ediliyorlar. Evet, toplumda şu anda bir panik havası yok. Tedirginlik var. Çünkü bu tedbirlerin iyi olmasından. Evet, Türkiye'miz önlemleri iyi alıyor. Avrupa bu konuda da Türkiye'yi örnek almalı. İnsanına değer veren, halkına değer veren bir devletteyiz. Ne mutlu bize. Evet, tedbir için İçişleri Bakanlığımız eğlence mekanlarını kapatıyor. Yarın on sıfır sıfırdan itibaren pavyon, diskotek, bar gibi yerler açık olmayacak. Evet değerli izleyenler, gelişmelerle ilgili yeni oluşan haberleri size verirken buluşmak üzere. Tekrardan hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.